Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Kahramanmaraş ili Afşin ilçesi Haticepınarı Mahallesi Muhtarı Haydar, Haydar Kalay ile mahalleye dönüşen köyün sorunlarıyla ilgili röportaj yapacağız.
Evet.
Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kaç dönem muhtarız?
İkinci dönem.
İkinci dönem. Yani köylerin tüzel kişiliği kapanmadan önce köy muhtarlığı yaptınız.
Evet. Evet, köy, beş yıl köy muhtarlığı yaptım.
Bu köyün son köy muhtarısınız.
Evet, son köy.
Mahalleye dönüşen Haticepınarı Mahallesi'nde ilk muhtar olarak seçildiniz ve tarihteki yerinizi aldınız.
Evet. Evet.
Yani en şanslı muhtarlardan bir tanesiniz.
<laughs> Sağ ol.
Bu mahalle halkı, Afşin halkı Hatice Pınar'ın son köy muhtarı kim dediğinde bu röportajı izleyecek.
Evet. Evet.
İlk mahalle muhtarı kim dediğinde bu röportajı izleyecek.
Evet.
Şimdi sizlere soracağız bu mahallemizin hangi hizmetleri yapılmış, hangi hizmetleri yapılmamış.
Evet.
İnsanlar atıyorum elli yıl sonra internete girdiğinde iki bin on dört yılındaki ilk mahalle olduğunda Hatice Pınarı'nda ne hizmetler yapılmış öğrenme şansına sahip olacak.
Evet.
Artı evlatlarınız hem İngiltere'de hem Almanya'da bu röportajı izleme şansına sahip. Direkt Google atıyoruz. İnternet, yani dünyanın arama motorunu atıyoruz muhtarım.
Evet. Tabii.
Önce size bu yolu soracağım efendim. Yani Grup Köy yolu aynı zamanda Afşin ilçesi ile Sivas'ın Gürün ilçesi arasındaki bağlantı yolu.
Evet.
Grup yolu.
Evet.
Toprak. Bu zamana kadar hiç asfalt yapıldı mı efendim?
Yok. Hiç.
Yapılmadı.
Daha önce daha önce çamurda yürümüyordu yani buralarda.
Evet.
Bunlar çamurda, yani çamurda arabalar bile gitmiyordu.
Evet.
İnsanlar bile girmiyordu çamurda.
Evet.
İşte buraya iki bin onda buraya bir malzeme döktük. Taş.
Evet.
Kaba bir malzeme döküldü. Çamurda kurtulmak için.
Evet.
Onu döktükten sonra e, tabii bu sefer taştan takır takır gidilmiyor.
Takır takır ediyor. Evet sayın izleyiciler. Yani biz gazeteci olarak geldik ama diğer mahalle muhtarı arkadaşlarımız mutlaka Hatice Pınar'ı da ziyaret etmemizi istediler. Oranın da yolu işler acısı dediler.
Evet. Aynen, aynen.
O nedenle geldik. Yoksa araç buraya vurulacak gibi değil.
Evet.
Takır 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 ediyor.
Evet.
Lütfen bir e, belediyeye ait bir yetkili buraya bir aracını vurursa, bir daha gelirse bu yola asfalt yapmasın diyoruz.
İşte görünce, görünce evet diyorlar. Tamam diyorlar. İşte en kısa zamanda yapacağız. En kısa zamanda programı alacağız. Ama kısa zaman kısa zaman derken yıllar geçiyor.
Evet.
Yani herhangi yol herhangi bir şey yapılmamıştı işte. O taştan başka herhangi bir hizmet yok.
Evet.
Yol konusunda.
Evet. Muhtarım, bu mahallemizin altyapısı kanalizasyonu yapılmış mı?
Yok. O da yapılmadı.
Yok. Köy konağı muhtarlık odası var mı?
Yok, o da yok.
Taziye ve kültür evi var mı?
E, taziye kültür evi yok da e, okulu kullanıyoruz şu an.
Kullanım hakkını aldınız okulun.
E, kullanım hakkını aldık yani kaymakamdan izin aldık.
Evet. Biz tabi bunu okul, okulların, kapanan okulların kullanım haklarının muhtarlıklara verilmesini istiyoruz.
Yani o, o yanlış, e, evet, yan, yanlış şöyle bir şey var.
Okulumuz yaşatılsın değil mi efendim? Korusun.
E, resmiyette yani bir belge yok. Sadece kaymakamdan bir izin aldık.
Evet.
Sandalye masa için aldık. İşte bir cenazede, bir taziyede orada kullanıyoruz.
Evet. Evet. Efendim sosyal bir alan var mı?
Yok.
Ee, Futbol, voleybol, basketbol sahası.
Yok, yok. Hiç,
Çocuk parkı var mı?
hiçbir şey yok.
Yok.
Hiçbir şey yok.
Bu mahallemiz kaç haneden oluşuyor?
Bu mahalle yetmiş seksen hanede oluşuyor. Yazın yetmiş seksen hane doluyor.
yetmiş sekiz. Evet. Yazın nüfusumuz ne kadar?
Nüfusumuz en az beş yüzü geçer yazın.
beş yüz. Şu anda yirmi hane, yirmi beş hane mi oturuyor?
Evet, yirmi yirmi beş hane oturuyor.
Evet, yüze yakın nüfus oturuyor sayın izleyiciler.
Evet, daha geçkin. Daha geçkin.
Evet, daha geçkin. Ee, burası Kahramanmaraş Afşin ilçesi en son köyü Sivas Gürün ilçesi sınırında sayın izleyiciler.
Evet, evet.
Bundan sonra Kahramanmaraş'ın köyü yok. Ancak burası Afşin ilçesinde hizmette unutulan değil, Türkiye Cumhuriyeti'nde hizmette unutulan bir köydü.
Sivas. Evet. Evet, aynen.
Şimdi mahalle oldu.
Evet.
sekiz aydır hiç hizmet aldınız mı?
sekiz ayda bu yana sadece içme suyu için bir e, hizmet aldık da daha o da kesinleşmedi yani.
Bitmedi yani.
Daha bitmedi yani.
Evet.
Başladılar. Boruları döşediler.
İçme suyu sorunu vardı, doğru mu efendim?
Var, suyumuz yok. Bir senedir suyumuz yok.
Evet, su yok. Susuz bir köydü burası.
Evet.
Mahalle oldu.
Evet.
Susuz bir mahalle.
Su, su yok. Kuruyordu diye. Yani içme suyu şebekemiz var da e, kışın kışın kuruyordu.
Evet. Şebeke var ama su yok.
Kışın kuruyordu. Yazın vardı. Kışın kuruyordu. Bu sene de kendi şimdi kışın kışın şöyle kuruyor.
Kışın neden kuruyor? Ben onu anlamıyorum. Her yerde yazın kuruyor.
Buranın iklimi kışın sert geçiyor.
Evet, donuyor o zaman.
Donuyor. Yağan kar e, şey oluyor. E, yani sulu yağmıyor.
Sulu yağmıyor, donuyor.
Sulu yağmayınca toz gibi toz gibi yağıyor.
Evet.
Toz gibi olunca e, şey oluyor. Suyu olmuyor. Yerde donuyor.
Evet.
Öyle kalıyor.
Her taraf kar.
Ta şeye kadar, Mart'a kadar. Mart'tan eriyince sular oluyor.
Her taraf. Evet.
Başka olmuyor.
Her taraf kar iz, sayın izleyiciler. Buz, böyle buzla tutmuş. Karın üstünde buzla aracımızla kayarak geldik böyle.
Yalnız e, evet şunu diyeyim. Yani bu sene bir iki sene biraz yağıyor. Burada dört beş metre kar düştü.
Değil mi?
Tabii.
Evet. Rakım bin dokuz yüz elli mi efendim?
İki, evet, iki bine yakın rakım geliyor.
iki bine yakın rakım var. Daha önce de Sivas'ın Suşehri ilçesinde bin dokuz yüz altmış rakıma çıkmıştım.
Maraş'ın evet. Evet, aynı.
Kale köyü var arkadaşlar orada.
Aynı, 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 aynı.
Ee, Türkiye'nin her ücra köşesine gidiyoruz. Yine Erzincan Refahiye'de o yüksek rakımlı bir yere çıktık.
En yüksek yer.
bin sekiz yüz yetmiş falan rakımı vardı.
Evet.
Bilmem ne geçidi diyordu.
Mesela bizim bu ana yol Gürün şeyle E beş karayolu daha kestirmede bura yani bağlar.
Evet, yakın işte.
Daha çok yakın.
Bahsediyoruz muhtarım. Biz bu yolun bu zamana kadar bin defa asfalt olması lazımdı.
Hem he, hem yakın hem de rahat bir yol.
Evet, yol yol çok güzel, düzgün arkadaşlar.
Uçurumu yok, bir şeysi yok, masrafsız bir yol.
Hiçbir masrafı olmayan bir yol. Yol açılmış, sadece asfalt yapılması gerekli.
Yeter ki yani evet bu yola bir hizmet.
Sadece asfalt yapılmalı.
Evet.
Yani başka hiçbir hizmete gerek yok sayın izleyiciler.
Yok, bir sorun yok. Hiçbir sorun yok.
Arkadaşımız çamurdan kurtarmak için büyük e, mucurun büyüğünden taşlar döşetmişler.
Evet, taşlar, taşlar. Taş döşek yani.
O nedenle araç takır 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 geliyor.
Yalnız e, şunu da söyleyeyim. iki bin on birde geldiler. Yani buranın asfalt için geldiler.
Evet.
Yok. E, iki bin onda. Ben iki bin dokuzda muhtar oldum.
Evet. Köy muhtarlığında evet.
Özel idare geldiler. Dediler ki işte bu arayı asfalt yapacağız statlara kadar.
Evet.
E, adamlar geldi baktı, dediler ki burası dediler asfalta şu an elverişli değil. O zaman çamurdu.
Evet.
Çöker dedi.
Çöker.
Buraya dedi kaba bir malzeme atalım dediler.
Evet.
E, onu da attırdık.
Evet. Böyle kaldı iki bin on birden bu zamana.
Zemin iyice otursun dedi, yerlesin dedi.
Evet.
Onu, ondan sonra şey asfalt yaparız dedi.
Efendim bu Sivas tarafı asfalt yapıldı, oldu mu?
Ya oldu. Bize on kilometre Gürün'ün en son köyler hepsi asfalt. Hep asfalt, hep altyapılar var.
Evet.
Hepsini. Her bir köyde de beş ev oturuyor.
Beş ev otursa elini öp başına koy, ben sana söyleyeyim. Ben hepsini gezdim arkadaşlar.
Beş, be,
Yaz ayı, kış aylarında kimse kalmıyor.
beş ev oturuyor ona rağmen bak bak.
Evet. Bak bir anımı anlatayım arkadaşlar gazeteci olarak. Sivas'ın Ulaş ilçesinde Gülpınar köyünde imam arkadaşımız kaymakama gitmiş, demiş ki o zaman ya muhtar da gitti köyden, ben köyden korkuyorum demiş.
Hatta ben şunu da söyledim. <laughs> Ben şunu da söyledim.
Evet.
Dedim ki e, ya dedim bir de mahalle olduk dedim.
Evet. Mahalle oldunuz.
Yani mahalle deme utanıyoruz dedim.
Evet, değil mahalle olduk.
Mara Gürün'ün dedim, Gürün'ün köyleri dedim. dört beş hanedir.
Evet. Evet.
beş hane kalmış, on hane kalmış, asfaltı gelmiş, altyapısı gelmiş.
Evet.
Bütün hizmetler gelmiş.
Hizmetler gelmiş.
Bizim de bizim de mahalle olduk, büyük şehir olduk.
Evet.
Mahalle deme utanıyoruz ha, taşta gidemiyoruz.
Evet. Artı şunu belirteyim sayın izleyiciler. Türkiye'de en fazla e, köyü olan, Türkiye'de en fazla köyü olan illerden bir tanesi Sivas. bin iki yüz elli altı tane köyü var sayın izleyiciler.
Bütün hizmet, hizmet geliyor köylere.
Evet. E, gördüm. Parke taşı, hiç parke taşı döşendim muhtarım.
Aynı, aynen. Hiç döşenmedi, hiç.
Yok değil, bir tane daha yok.
Hiç, hiçbir şey yok.
Evet sayın izleyiciler, yani bu vatandaşlarımız iki bin on beş yılına gireceğiz bir ay sonra çamura basıyor. Çamur deryası zaten burada arkadaşlar.
Aynen, aynen. Aynen.
Yolda çamur deryası.
Ne bir çöp bidonu var.
Birçok yerde böyle aracımız böyle sabun gibi kayıyor arkadaşlar.
Ya bu taşlar olmasa hiç gelemezdi.
Evet, o ara yoldan geldik işte, Büyük Tatar.
Yani ya, ya şimdi bu dökülmez.
O ara yol yok mu? Oradan geldik. Orası taş dökülmemiş orada. Biz bilmiyorduk tabi.
Şimdi bu taşlar dökülmeseydi bu mevsimde, bu zamanda buraya kimse gelemez.
E, mümkünatı yok, gelemez.
Giderdik mesela şehire e, traktörle arabayı çekerdik.
Evet.
Çeke çeke gelirdik köye.
Evet.
Şimdi bu taşları döktük, bu sefer bu taşları buraya
Yenge sen de şöyle geç, sana da bir soru soralım. Çocuklar orada izlesinler.
gel.
Annelerini görsünler. Gel muhtarım yanına.
Bunu yurt dışına e, gönderecek arkadaş.
Evet. İnternete atıyoruz. Çocuklarınız, evlatlarınız da olur. Şöyle oturun, size de birkaç soru soracağız.
Yani işler acıcı bir şey yani.
Evet. Evet. Sayın izleyiciler, şimdi de muhtarların birinci yardımcısı olan eşlerine soruyoruz. Muhtar eşi olmak nasıl bir duygu? Önce sizi tanıyalım. İsim ne efendim?
Fatma Kalay.
Fatma Kalay. Evet Fatma hanımefendi. Bu muhtar arkadaşımız Haydar Bey ilk muhtar olacağı zaman size sordum. Hanım ben muhtar olmak istiyorum dedi mi? Sordum efendim.
He sordu.
Sordu.
He ben de he dedim. Otur dedim. Oluyorsan ol dedim. Kendisi de oldu.
Evet. Çünkü mahallemize hizmet yapılacak değil mi?
He. Hı hı.
Köyümüz o zaman köydü.
He o zaman ki.
Evet.
Ama kendisinde bana çok yardım oldu.
İşte, işte mutlaka mutlaka e,
Çok yardım oldu. Çok yardım oluyor.
Hı hı.
sayın söyledim ya muhtarım. Muhtarların birinci yardımcısı eşleri.
Ya tabii tabii işidir tabii.
Kim geldi köye?
Tabii.
İzzet ikramlarda bulunuyor. Gördünüz, biz hemen geldik, çayı hazırlamış getirdi.
Tabii tabii. Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey de.
Efendim yurt dışında evlatlarınız varmış. Onlara ne mesaj vermek istersiniz?
Hı hı. Onlara gel.
Az daha yaklaşın muhtarımıza ya. Uzak durdunuz.
Buraya gel gel gel.
Düşman gibi durmayalım değil mi efendim?
<laughs> Yakın otur.
Evet. Evet, şimdi bunu, bu röportajı evlatlarınız orada izleyecek.
Hı hı.
Evlatlarınıza ne mesaj vermek istersiniz?
İnternette izleyecek. Devlet Zeynep izleyecek.
Hı hı.
İsimlerini söyleyebilirsiniz. Evet, buyurun.
Yıldız'a selam eder, gözlerinden öperim. Bizi merak etme.
İngiltere'de mi efendim?
Ha, ha.
İngiltere'de.
İngiltere'de.
Biz iyiyiz.
Evet.
Kendine iyi bak. Zeynep'e de selam eder, gözlerinden öperim.
Zeynep Almanya'da mı?
Hı hı, o Almanya'da.
O da Almanya'da, evet Almanya'da.
Evet.
Gözlerinden öperim. Kendinize iyi bakın. Annem de Almanya'da, kız kardeşler.
Annen de mi Almanya'da?
Hı hı.
Annesi de orada, kız kardeşler de hep orada.
Kız kardeşlerim orada,
Tek kendisi
Hepsi orada.
ablam orada.
burada kaldı.
He.
<laughs>
Evet, bu size çok büyük hatıra kalıyor.
Hı hı.
Evlatlarınıza hatıra kalıyor. İşte dediğim gibi direkt internete atıyoruz.
Hı.
On kardeştir.
Orada yaşadığı müddetçe bu evlatlarınız, torunlarınız bu sizi izleme şansına sahip. Dedesini de.
İşte on tane kardeşi var, on kardeşte bir tanesi burada kaldı. On bir tane.
Tek bu burada kaldı. Ondan biraz üzgün duruyor
He he.
Onlar hep gitti.
zaten ya. Değil mi?
<laughs>
Evet muhtarım, size buna yardımcı olacaksın. Sevginle.
İşte mecbur yardımcı olacağız tabii tabii.
Değil mi? Evet, zaten muhtarımız eşini çok seviyor sayın izleyiciler.
Tabii.
Dedi bizim en çok yardımcımız dedi. Değil mi efendim?
Evet, tabii tabii.
Evet muhtarım, size de sorarım. Evlatlarınıza size de selam gönderin.
Evlatlarıma ben kızıma çok çok selam ederim Yıldız'a.
Evet.
Gözlerinde öperim İngiltere'de.
Evet.
Öbür küçük kızıma selam ederim Zeynep'e. Onun da gözlerinde öperim.
Torun var mı efendim? On, torun yok mu da?
Torun yok. <laughs> Yok.
Yeni mi evlendiler?
E, yeni evli iki üç sene de çocuk şey yapmıyor.
Evet. Şimdiki gençler biraz diyor hayatımızı
Daha düşünmüyor. Şu an daha düşünmüyorlar.
He he.
E, tabii daha onlar düşünmüyorlar.
yaşayalım diyor. Değil mi? Evet.
Evet.
Eniştelere de selam eder, gözlerinden öperim.
Evet. Biz de hepsine yurt dışındaki bütün vatandaşlarımıza
Hı hı.
Yurt dışındaki bütün
Hepsine selamlar.
Türkiye'de Muhtarların Sesi
Hep.
bütün insan.
Gazetesi olarak selam ediyoruz.
Hı hı.
Sayın izleyiciler, bu röportajı orada izlerseniz Afşin'in diğer mahalleye dönüşen köylerinin röportajlarını da Afşin direkt Google arama motoruna Afşin mahallenin adını yazıp muhtarı derseniz hep röportajların tamamı çıkıyor. İzleme şansına sahipsiniz.
Hı hı.
Bu yörede dört tane mahallenin yolu toprak, çamur. Bu çağda toprak yol kalmış. Biz buradan idarecilere, yöneticilere, Büyükşehir Belediyesi'ne, ilçe belediye başkanına sesleniyoruz.
Kalmıyor. Aynen, aynen, aynen.
Bu çağda toprak mahalle yolu olur mu diye soruyoruz.
Ya, bu, ya artık biz utanıyoruz yani.
Hı hı.
Değil mi efendim? Mahalle demeye utanıyoruz.
Yani bir mahalle olmaya utanıyoruz.
Doğru söylüyor arkadaşlar. Bu çağda iki bin on beşe gireceğiz.
Burası büyük şehir yani.
yirmi birinci yüzyıldayız.
Yani şu kaçıncı asır yani.
Millet uzaya gitti. Doğru mu efendim?
Gitti biz daha biz daha taşlı topraklı yollarda daha yollarda
Biz taşlı topraklı yollarda geziyoruz.
Şimdi bizim en önemli sorunumuz sudur. Suyumuz yoktur.
Su yapılıyormuş herhalde.
Çamaşırı elden yok yok.
su
Evet. Ah.
He.
yapıldı, su yapıldı, su.
Köyde de koy, köyde bile su yoksa tankerlerle Afşin'den gelip kuyulara su bırakıyor.
Kuyularda su çekiyorlar yani.
Oradan biz çekip işte banyo, suyu ısıtıp banyo yapıyor.
Millet içiyor.
El, çamaşırı elden yok yok, su yok.
Sayın izleyiciler, işte bak araştırmacı gazeteci Süleyman Duran mahalleye dönüşen köylerin, bayanlarımızın sorunlarını siz de izliyorsunuz.
He, suyumuz yok.
Yani biz bunu önceden planlamış falan bir yapmış olduğumuz röportaj değil.
E, yalnız evet.
Bizim gazetemize bütün haberlerin tamamı objektif arkadaşlar.
Yalnız şöyle bir şey var.
Bir tane yalan...
Suyu işte uğraşıyorlar daha yapamadılar.
Ya, evet.
E, işte yalnız şu e, su içme suyun yani onu pro, program aldırdık.
He.
Yani başladılar. Onun ihalesi de yapıldı.
Evet. O ya çalışması devam ediyor. Kepçe
He he.
Kanal işini evet kanal işini verdiler.
de burada sayın izleyiciler.
Ee, işte daha bitmedi. Yani bir elektrik sorunu kaldı. Yani elektrik sıkıntısı.
Elektrik bağlanacak.
O da Turkcell'le anlaşırlarsa hemen onu, onu da e, verirler yani.
Evet. Anlaşsınlar yani, anlaşmayacak ne var?
He.
İşte,
Sayın izleyiciler, bu röportajı yurt dışındaki vatandaşlarımız da izleyeceği için Ben e, aynı zamanda şair, şairim, yazarım. E, güzel bir şiirim var. Bütün Türkiye'deki tüm kardeşlerime bu şiiri okumak istiyorum. Adem ile Havva'dan olduk hepimiz. Bir avuç topraktık, savrulduk, sel olduk biz. Yaradana köle olduk, kul olduk biz. Temel varlığımız topraktır bizim. Bu dünyaya gelen her canlı hasgül gibi, zamanı dolan uçar gider kül gibi. Yoktur dünyada tatlı dil gibi. Temel yasamız ahlaktır bizim.
Allah tabii.
Mezar denen ebedi mekan, o mekanda sonsuza dek bakan her yanımız ortaktır bizim. Bu şiirimi öncelikle de yöneticilere sesleniyorum. Bu dünyanın tamamı, bu Kahramanmaraş'ın, Afşin'in tamamı sizin olsa başkanlara sesleniyorum. Zamanı vakti dolduğunda göçüp gideceksiniz. Sabah bir gün öbür dünyada yönetici olduğunuz için size soracaklar.
Tabii.
Hizmette neden ayrıcalık yaptınız?
Tabii.
Bu mahallelerin yolları neden çamur toprak? Vatandaşımız bu çağda neden çamura basıyor diyecek. Onun için eşitlik ilkesine uyulmasını istiyoruz.
Şimdi şunu da diyorlar.
İnsanların siyasi görüşü, dini görüşü, her ne olursa olsun mezhebine bakılmaksızın hizmet yapılmasını istiyoruz.
Ya Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysan evet, evet, tabii, tabii, tabii.
Doğru mu muhtarım? Evet sayın izleyiciler. Ba- evet.
Şimdi ben şuna şaşıyorum. Yani ben şuna şaşıyorum. Bu Gürün'ün, Sivas'ın Gürün ilçesinin köylerine gelen hizmete şaşıyorum.
Evet.
Bir de Afşin'e şaşıyorum.
Evet. Buraya neden hizmet gelmiyor?
Niye buna gelmiyor?
Afşin, e, Afşin neden geri kalmış?
Burası bir de bura, ya burada büyük şehir olmuş. Yani benim köyüm şimdi mahalle olmuş.
Büyükşehir oldu. Evet. Burası Büyükşehir'in mahallesi oldu.
Bura mahalle olmuş. yirmi beş tane en e, şey olan yani en e, az kalan yirmi beş tane.
Evet. Az yirmi beş hane oturuyor. Yaz aylarında altmış yetmiş hane oturuyor.
Yaz altmış yetmiş tane diğer köyler bak. Bakın Gürün'ün köyleri beş tane kalmış. on tane kalmış. Altyapısı var. Asfaltı var. İnsan şey olur ya.
Ya Sivas Gürün'e gitmeye gerek yok arkadaşım. Şurada Erzincan, Erzincan Refahiye'ye git, orada da hep köyler boşalmış.
Şurada on dakika git. on dakika. Yok. Şurada, şurada her taraf öyle.
Efendim Karaman'a git, merkeze bağlı köyler hep boşalmış. Yok.
Yine, yine bak, yine benim köyüm bizim mahalle, mahalle diyelim. Mahallemiz yine bizim mahallemiz onlara göre yine iyi.
Evet mahallemiz.
Yine yirmi beş tane var adam.
yirmi beş hane var ama hizmet yok.
Diyorlar ki sizde, sizde çok nüfus var, daha sizde çok evler oturuyor diyorlar. E oraya gidiyorsun, ona hizmet yok.
Evet hizmet yok. Hizmet yok.
Hizmet yok.
Evet yetkilileri bu konuda göreve davet ediyoruz.
On...
Doğru mu muhtarım?
Evet, tabii, tabii, tabii.
Evet. Evet sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün de Kahramanmaraş ili Afşin ilçesi Haticepınarı Mahallesi Muhtarı Haydar Kalay ile mahalleye dönüşen köyün sorunlarıyla ilgili röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz ve görevinde başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.